Bayanlar ve baylar, sevgili dostlar, Easter GamersTV ekranlarına hepiniz hoş geldiniz. Hemen şu bir dakikanızı alarak ufak bir açıklama yapacağım. Arkadaşlar iki gündür video gelmiyor. Bu yüzden çok soru soran arkadaşlarımız var. Ee, ben Facebook sayfamızdan durumla ilgili bildiriyi, yani aslında durumu anlatmıştım sizlere ama Facebook sayfamızı takip etmeyen arkadaşlar için bir kere de buradan söyleyeyim. Arkadaşlar internet bağlantımda problem var. Birazdan da göstereceğim kaynağını. İnternet bağlantımdaki problem yarın on bir buçukta gelecek ekipler, ekiplerin yardımıyla, onların düzeltmeleriyle yarın tekrar kullanılabilir hale gelecek ve yarından itibaren yüklemek, yani yarın devam ettiğimiz serilerimiz ve yüklenmesi gereken videolarım sizler için yüklenecek. Biliyorum yarın şu gelecek, yarın bu gelecek diyerek sizlere, e, hangi videonun ne zaman geleceği, videoların ne zaman geleceğini söylemiştim ama gelmedi internet bağlantısının olmamasından dolayı. Bu yüzden size karşı çok mahcubum. Kusura bakmayın diyorum. Hemen şöyle göstereceğim. Hemen şöyle göstereceğim. Bakın arkadaşlar, şurayı görüyorsunuz, bir kırmızı ışık yanıp sönüyor. O kırmızı ışığın yanıp sönmesinden dolayı maalesef benim şu an internetim yok. Yarın dediğim gibi ekipler, oh pardon, ekipler gelip müdahale ettiğinde o problem giderilecek ve ben de sizler için videoları yarın, e, tahmin ediyorum öğleden sonra inşallah yüklemeye başlayacağım. Yüklenmemişse bile bilin ki daha bu problemi aşamamışımdır. İnternet bağlantımdaki problemden dolayı sizlere video sunamıyorum. Kusura bakmayın diyorum. Her şey gönlünüzce olsun. Telefonun internetinden yükleyeceğimden dolayı çok kısa tutmaya çalışıyorum videoyu. Kusuruma bakmayın. Yarın kaldığımız yerden inşallah devam etmek dileğiyle. Şimdiden hepinize güzel hafta sonları, sağlıklı, güzel, gönlünüzce geçecek bir hafta sonu diliyorum. Görüşmek üzere efendim. Hoşçakalın.